İsra suresi. Şeytanın Allah'a sığınırım. Kuran okunduğu zaman diyor, seninle ahirete inanmayanlar arasında görünmez bir perde kıldık. Yani buradaki ifade çok net. Kuran okuduğun zaman diyor, seninle ahirete inanmayanlar arasında görünmez bir perde kıldık. Anlamıyor adam yani Kuran'ı. Kavrayamıyor. Kuran'ı yetersiz görüyor. Ve onların kalpleri üzerine onu kavrayıp anlamanı engelleyen kabuklar koyduk diyor Allah. Kulaklarına bir ağırlık koyduk diyor. Adam da diyor ki işte ben de anlayamıyorum diyor. Kavrayamıyorum diyor. Ben 40 yıl geçse ben anlayamam diyor. Açıkça göstereyim. 45, 46, 47 ve 48. Efendim, Beril hocam sen oku.
Kuran okuduğun zaman seninle ahirete inanmayanlar arasında görünmez bir perde kıldık ve onların kalpleri üzerine onu kavrayıp anlamalarını engelleyen kabuklar, kulaklarına da bir ağırlık koyduk. Sen Kur'an'da sadece Rabbini bir ve tek ilah olarak andığın zaman nefretle kaçar vaziyette gerisin geriye giderler. Biz onların seni dinlediklerinde ne için dinlediklerini, gizli konuşmalarında da o zalimlerin siz büyülenmiş bir adamdan başkasına uymuyorsunuz dediklerini çok iyi biliriz. Sana nasıl örnek vererek saptıklarına bir bak. Artık onların bir yola güçleri yetmemektedir.
Örnek veriyor adam. Ya diyor, Kuran nasıl yeterli olsun diyor. Kuran yeterli olur dersen diyor, sen dinden çıkarsın diyor. Ayette ne diyor Allah? Sana nasıl örnekler vererek saptıklarına bir bak. Böyle çok abuk subuk örnekler veriyorlar. Gidin deneyin, bakın, sorun. Hayret vereceğiniz, şaşıracağınız örnekler verirler. Allah bunu bildiği için diyor ki sana nasıl örnekler vererek saptıklarına, sapıttıklarına bir bak. Artık onların bir yola güçleri yetmemektedir. Yani batıyor. Hiçbir kurtuluş yolu bulamıyor. Sadece rezil rüsva oluyor, eziliyor, dövülüyor, sövülüyor, yok ediliyor. İslam aleminin epey bir bölümü mahvediliyor işte bu kafa yüzünden. Bak artık onların bir yola güçleri yetmemektedir. Yol da bulamıyorlar. Çıkış da bulamıyor. Ne Suriye'de yol bulabiliyor, ne Irak'ta yol bulabiliyor, ne Mısır'da yol bulabiliyor, ne Libya'da yol bulabiliyor. Çünkü Kuran'a tabi olmuyor. Doğru konuşana ne diyorlar? Büyülenmiş bir adamdan başkasına uymuyorsunuz. Adamın aklı gitmiş diyorlar ya, bu Kuran yeterli diyor, siz buna niye uyuyorsunuz diyor. Seni dinlerler diyor zaten Allah. Bak senin dinlediklerini, niçin dinlediklerini? Gizli konuşmalarında, gizli. O zalimlerin diyor, Allah zalim diyor bak. Siz büyülenmiş bir adamın başkasına uymuyorsunuz diyorlar.
Rabbini bir ve tek olarak andığın zaman, çünkü sadece Allah diyorsun, sadece Kuran diyorsun. O zaman ne diyor? Nefretle kaçar vaziyette gerisin geriye giderler. Aman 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 diyor, bu sapıtmış, bize müsaade ediyorlar, biz gidelim. Kuran yeterli diyor.